Selam YouTube, ben Can. Resul kanalına hoş geldiniz. Bugün kısa korku, indie kısa korku oyunuyla karşınızdayım. İsmi Hastane. Yani Allah'tan ismi yazıyor. Şimdi diyor en iyi deneyim için herhalde kulaklık kullanın falan diyor. Ben de kulaklık var, sıkıntı yok. Ama tam şey olmadı. Tam ekran olmadı bu oyun nedense. Bu oyunu tam ekran yapamaz mıyım ya? Evet. Evet, tamam. Diyor bir şeyler diyor işte. Kafamızı döndürebiliyor muyuz? Birazcık. Oyun bana geçti. Şimdi hmm, benim anlamadığım şu. Karakter çok yavaş. Çok yavaş. Sağa sola bakmak bile yani yok. Anahtarı bulmam gerekiyormuş. Ee, anahtar nerede olabilir? Hastanede bir tek ben mi varım ya? Ne yapacağım ben şimdi? Kapıları eğle değil de anneniz. Tamamdır. Kapıları eğle değil de farenin sol tikili etkileşimi geriliyormuş. Şimdi hastanede tek biz varız herhalde. Öyle zannediyorduk. Ya da ben zannediyordum, bilmiyorum. Bu karakter koşmuyor. Koşma da yok. Açılıyor mu? Herhalde buradan gireceğim. Burası yanıyor çünkü. Diğer odalar açılıyor mu? Onlara bir bakayım da. Yok. Diyor, orada yeşil ışık yanıyordu. Ona gideceğim. O açılacak büyük ihtimalle. Şimdi başka bir şey yapılacak bir şey yok.
Ya sik. Ya bacı bir dur lan. Bir dur konuşak. O kapıyı açmış ya. Herhalde bu hastanedeki ruhlar sıkıntılı ya. Tamam. Bu kapılar yeni açılmayacak diye düşünüyorum. Bakalım. Bir şey mi olacak ya? Yok, olmadı. Hani böyle <laughs> başıboş bir insan. Bu da ne böyle? Kapının biri sıçmış mı? Ne yapmış buraya amına koyayım? Bu ne? Bu ne lan? Olay ne? <laughs> Ya asıl korkunç yapan şu. Böyle karakter kendi kendiliğine e, ekrana bakıp böyle bir ses efekti koyuyor bum diyor. Yani bu birazcık korkutuyor amına koyayım. O olmazsa sıkıntı yok. Ya bunu takip ediyoruz da bizi öldürecek yani. Vallahi öldürecek. Kapı açılmıyor. Bu ışıkları da böyle yanıp söndürüyorlar. Gözümü sikiyor amına koyayım. Yine ortadaki kapı açık. Biri varmış. Yani biri vardı, ayağını gördüm. Ya oğlum sen bu duvardan nasıl geçtin? Yani pek bir şey yok. Gel gidelim. Nasıl lan? Hastanede değil miydik oğlum? Burası da neresi? What the fuck? Bu da ne?
İngilizce bilmediğim için buna bas. Evet. Peki sen neden hani adam ruhmuş amına koyayım zaten. Salak, sen kendin kaşındın, onu takip ettin, buraya kadar geldin. Bu niye bu hastanede ölmüş mü, ne yapmış? Oyun kaliteliye benziyor bak şimdi. Kokusunu aldım. Bir kalite kokusu geliyor. Evet, harbiden de kalite kokusu varmış. Hastaneye ne oldu falan diyor işte. Siktir. Bu niye mi lan? Şu kapı açık herhalde birazcık. Evet, bir vücut ayakları var. Öyle bir gidelim. Kim ya? Ananı. Şimdi kapı açılmış. Bak yine bir şeyler yapma. Ani hareket falan yapma. O oha. Kaç kişi ölmüş amına koyayım. Abla senin ayak böyle gidelim de bunlar şimdi arkamıza saldırır amına koyayım. Ölüler ordusu. Annenin. Yaz. Oğlum bu kızın ismi neydi lan? Niye mıydı?
Şimdi bu buradan girdi. Anneni. Sen kendine niye astın ya? Kendini öldürmüş bu. Neden? Yani oyun iyi bence. İngilizce birazcık. Bir Türkçe dil olsaydı daha iyi olabilirdi. Oğlum sen ölmedin mi lan? Oğlum bu yaşıyor. Bu herhalde ışıklarda duruyor. Karanlıkta yürüyor. Şimdi yine ışık gidecek. Tam yanımda olacak. Tam gözümün önünde olacak. Ya ben nereden biliyorum ya? Ben bu oyunları ben mi yaptım, ne yaptım? Aa, odama geri dönmüşüm falan diyor. <sighs> Bitti mi? Ne alaka oğlum, anlamadım ki. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Vallahi tam anlamadım, İngilizceydi. Onu video editlerken belki çeviririm, belki çevirmem. Neyse, kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.